Osman Nuri Batumlu. Aslımız Artvin'den gelme. Konya'nın Karadiğer'ine yerleşiyorlar. Orayı beğenmiyorlar. 12 hane Batum köyüne yerleştiriyorlar. Orada bir Ermenilerden kalmış değirmen vardı. Bu kaza kurulacak. Ankara'dan müfettiş geliyor. Vesayet yok gidecek. Hayıroğlu kuru kafa varmış. Bir gün ata biniyor, suyun geldiği yeri takip ediyor. Apa Barajı'na kadar gidiyor. Bugün istasyonlar, sulama binaları falan hala Almanların yaptığı çatılar duruyor. Menderes bir sandalyenin üzerine çıktı. Ey köylü kardeşlerim, askerler buraya toplandı, yer yok yatacak. Camilere askerleri yatırdı. İlerisini görmeyen bir insan hiçbir zaman bir şeye muvaffak olamaz. Ailede terbiye görmeyen bir çocuk hiçbir zaman insan olamaz. 78'de ilk galeriyi ben açtım. Köye arabaları yığardım, köyde gece araba satardım. Bugün bana 100 koyunluk para verse bir sene sonra 1000 koyunum olur.